Lose your
Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir mod paketi göstereceğim. Adı ne biliyor musunuz? Adı Counter Craft. Tam şurada yazdığı gibi Counter Craft. Ee, arkadaşlar bu mod paketi gerçekten çok güzel. Ee, C S G O'yu, yani C S G O'ya çok, daha çok benziyor Counter serisinde çünkü arayüzden falan anladığınız gibi. Ee, C S G O'yu aratmayan, e, C S G O'yu Minecraft'a getiren, tamamen tam anlamıyla her şeyiyle getiren e, bir mod paketi arkadaşlar. Şimdi mod paketini size her ayrıntısıyla anlatacağım. E, arayüzü zaten görüyorsunuz. Mod paketiyle oyuna girdiğimizdeki arayüzü zaten görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. E, çünkü söylemeyince gerçekten aklınıza gelmiyor. Onu da söyleyeyim dedim. E, hani beğenecek olanlar bile unutuyor gerçekten beğenmeyi. E, söyleyince bu daha da bir artıyor. Beğenirseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim. Evet, nerede kalmıştık? Arayüz tamamen C S'ye benziyor zaten her şeyiyle. Bu arayüzü ilk önce bir inceleyelim bence. Üstteki menüleri yani. Ee, ev tuşuna bastığımızda böyle haberlerin olduğu yere geliyor işte. Hani mod paketiyle ilgili haberler var arkadaşlar burada. Hani mod paketinin güncellemeleri, neler değişti, neler geldi falan. Ee, bunlar var. Burada inventory'de envanter var. Ve arkadaşlar envanterde e, size e, çok güzel bir şey göstereceğim. Evet, şu an geldi envanterimiz. Tamam, bağlandı. İnternet biraz yavaş. Ee, bağlandı buraya. Ee, envanterde arkadaşlar silahların e, hani çıktı kasalar var ya, bu kasaları açabiliyorsunuz. E, yani mesela şu Bravo case'i bir tane açalım. Şöyle size göstereyim, iyice anlayın onu. Evet, open case diyelim ve open diyelim. Bakın içinden düşecek şeyler A W P Dragon, e, A K kırk yedi Vulkan. Yani her şey zaten var. E, yani oyundaki o bütün skinler falan, tabi yeni çıkmışları saymayın. E, oyundaki o bütün skinler burada da var. Bu hep bu çıkıyor ama bu otonun hep bu Arctic midir ne, bu bok çıkıyor. Her kasadan da bu çıkıyor. Dur bir, bir tane daha kasa açalım bakalım. Hatta oradaki kasaların hepsini açalım, size göstereyim dur. Şu kasayı da hemen açalım. Ee, bundan ha en güzel kırmızı olarak M dört A dört çıkıyormuş. Bir bakalım çıkacak mı acaba M dört A dört veya şöyle bir e, şu keleşten çıksa, bak şu keleş de güzelmiş. Bak ooo, bu çok güzel bak, Fate. O geliyor mu? Gelmiyor. Evet, o gelseydi güzel olurdu. Gelmedi. Tam yanındaki A W P orman çıktı. Orman dopat. <laughs> Neyse tamam. Ee, bir tane daha kasa vardı, onu da bir açalım. Ee, bitireyim yani, gerek yok zaten herhalde. Bu kasalar e, büyük ihtimal e, maç kazanarak alınıyor. Onu hiçbir şekilde, yani hiçbir şekilde e, bir maça girmedim. Maça girmek falan da var hani bu arada, hani bunu da söyleyeyim. Evet, A K kırk yedi Vulkan gelir mi? Gelmez. Deagle Devi diye bir e, silah geldi. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kasa açılımı yapabiliyorsunuz burada da. Daha sonra bu silahları işte kullanabiliyorsunuz. E, hani inceleyebiliyorsunuz falan, bu şekilde inceliyorsunuz. Daha sonra işte e, bunları hani kullanıyorsunuz, atıyorsunuz yani. Şöyle, evet, böyle bunu mesela default olarak ayarladım. A W P'm bu. İşte mesela Deagle'ım bu.
Onun dışında auto P V P'im e, şu. Anladınız mı? Bu şekilde bunları seçebiliyorsunuz. E, envanter bölümü bu şekilde. E, market ve e, markette satma bölümü henüz yok arkadaşlar. Böyle bir güncelleme şu an e, mod paketin içinde yok. Yani direkt oyundan böyle Minecraft'tan buraya giremiyorsunuz. Hani şunları bakın, markette falan satamıyorsunuz. Henüz market güncellemesi yok. E, gelince çok daha manyak bir mod paket olacaktır gerçekten yani. Ee, burada e, social şeyinde profiliniz, işte kartvizitiniz gözüküyor. Basınca işte göstereyim bu şekilde. Unranked'ım şu an, onu da anlatacağım nasıl bir şey olduğunu. Aynı oyundaki mantık. E, my profil bu şekilde profilinizi gösteriyor. Rankınızı, kaç maç aldığınızı, hangi maç yendiğinizi, kazan kaybettiğinizi falan. Friends'te arkadaşlarınızı gösteriyor ve arkadaşlar bu bölümden arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Nasıl ekliyorsunuz? Buraya add friend dediğinizde mesela bu işte buraya e, Burak K yazıyorum. Ben Burak K'da eğer bunu oynuyorsa send request diyorum ve Burak K'ya bir istek gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi e, arkadaş isteğiniz gönderildi e, Burak K'ya diyor. Yani Burak K'nın burada hani ekranına çıkacak. Siz arkadaş olarak iste, arkadaş olarak eklemek istiyor diye ekrana çıkacak. O da kabul ederse benim burada arkadaşım olarak veya şurada evde bakın şurada sol altta arkadaşım olarak gözükecek. Şu an sıfır çevrim içi arkadaşım var. Çünkü arkadaşım yok. Eee... Onun dışında burada profil fotoğrafınızda tabii ki de Minecraft skininizi, Minecraft karakterinizin kafası gözüküyor. Ee, burada isminiz gözüküyor doğal olarak, kullanıcı adınız. Ee, Unranked'da rütbeniz gözükmesi lazım normalde ama şu an benim rütbem yok dediğim gibi. Ee, burada arkadaşlar aynı C S G O'daki gibi kaç maç kazandığınız yazıyor. Ee, arayüz yani bu şekilde C S G O ile tamamen aynı. Peki arkadaşlar ee, şey nasıl diyeceksiniz, hani mantık ne diyeceksiniz, maç nasıl kazanıyoruz, nasıl oynuyoruz, kimlerle oynuyoruz, e, ne şekilde oynuyoruz falan diyeceksiniz. Arkadaşlar ilk önce size bir şöyle göstereyim. Ee, play'e bastığımızda aynı oyundaki gibi yine böyle sekmeler çıkıyor, alt sekmeler çıkıyor. Single player, multiplayer ve community. Community arkadaşlar e, yani şu serverlar, hani bildiğiniz oyunda da topluluk serverlarına bağlanıyoruz ya, birilerinin açtığı, birilerinin kurduğu serverlara bağ- bağlanıyoruz ya, e, insanların kurdukları, insanların oynadıkları, takıldıkları serverlara giriyoruz ya, bu şekilde. Community de burada böyle çalışıyor. E, community dediğimizde bu serverlara giriyoruz. Peki bu community serverları nasıl açıyoruz? Bu single player dediği yer arkadaşlar aslında hani tek başınıza oynamanız için, oynamanız için değil de bu mapleri açmanız. Yani bu single player'e giriyorsunuz. Bildiğiniz Minecraft'ta map açma yeri geliyor. E, buraya işte mesela Dust iki map'ini kurarak o Minecraft yedeklerinizin içine Dust iki map'ini kurarak mesela Dust iki map'ini açıyorsunuz. İşte orada istediğiniz özelliği çıkartıp ekliyorsunuz falan. Aynı topluluk sunucuları gibi oyundaki C S'deki. Ee, daha sonra bunu işte Hamachi ile falan paylaşıyorsunuz. Daha sonra girmek isteyen bu community'den giriyor. Yani buradan e, Minecraft'ın aslında multiplayer, bakın play multiplayer bölümünü atıyor. Siz buradan işte e, arkadaşınızın I P'sini direkt connect'ten falan yazarak veya add server yazarak ekliyorsunuz. E, o şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında bir de burada multiplayer var. Bu multiplayer tamamen bu mod paketine ait bir, bir şey arkadaşlar. Bununla alakalı. Multiplayer'e bastığımızda burada birden beş kişiye, isterseniz tek başınıza, isterseniz birden beş kişiye kadar rekabetçiye giriyorsunuz. Yani Bakın şu an e, online'da yüz altı kişi var. E, on sekizi de oyunda oynuyor yani. E, yüz altı kişi şu an aslında az bir rakam değil yani. Gün geçtikçe e, bunlar fazlalaşıyor arkadaşlar. Gün geçen, her geçen gün yani e, bu mod paketinin habercisi e, şey yani olduğundan haberi olan e, şu Burak'a da bir sussa şu an o yazıyor. Heh, neyse. E, mod paketinin arkadaşlar e, gün geçtikçe şeyi e, oyuncusu fazlalaşıyor yani herkesin kulaktan kulağa böyle e, gide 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 mod paketinin oyuncuları artıyor. Yani ileride bu gerçekten sürekli oynayacağınız böyle bir platforma dönüşecek. Bu sesler niye kapanmadı? Telefon sessizde ama ses geliyor. Çok saçma bir şey şu an. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Bu benimle ilgili bir şey değil. Ee, işte neyse, ben burada tek başıma da go diyebiliyorum. Tek başıma da gidebiliyorum oyuna. Tek başıma başlayabiliyorum. Oyun bulabiliyorum. Ee, onun dışında işte burada e, şeylerin hani lobinin ayarlarını yine yapabiliyorum. Map'leri falan seçebiliyorum işte buradan. E, işte oyunların modunu seçebiliyorum. Hani rekabetçi mi, o mu, bu mu, şu mu, özel maç mı, şey maç mı? Bunları yine burada oyundaki gibi seçebiliyorum lobinin ayarlarını. Ee, buradan da işte arkadaşlarım yanıma gelebiliyor. Birden beş kişiye kadar rekabetçi girebiliyoruz ve e, ne yapabiliyoruz biliyor musunuz? Buradan kazana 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 rütbemizi alabiliyoruz. Buradan şimdi arkadaşlar şöyle X'e basarak çıkalım partimizden, kapatalım partimizde. Ve arkadaşlar oyunun hani nasıl oynandığını, bombanın falan nasıl gözüktüğünü, e, bombaların veya o e, C dördün nasıl gözüktüğünü, silahların nasıl gözüktüğünü de göstereceğim şimdi. Sonuna kadar izleyin beni. E, şurada arkadaşlar ayarlar tuşu var, kapatma düğmesinin yanında ayarlar tuşu var. Bu ayarlar arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Yani bir Counter Craft mod paketinin ayarları, bir de Minecraft oyununun genel ayarları. Minecraft'ın genel ayarları yine işte bu ile böyle options bölümüne atıyor sizi. Hani dil, e, video ayarları, görüntü ayarları, işte müzikler, sesler falan bunları ayarlıyorsunuz. Bu Countercraft'ın ayarları da arkadaşlar e, silahlarımızın crosshair'ları, işte buradaki H U D'lar falan köşede sağda solda gözüken e, canlar manlar şeylerin rengini rengini buradan ayarlıyorsunuz işte. E, bunların işte gördüğünüz gibi rengini yapıyorsunuz. Mesela crosshair'ımın rengi ne olsun, kırmızı olsun diye seçiyorum falan. Bu şekilde daha sonra e, play'e geliyorum. E, pardon eve geliyorum ve o ayar e, kaydedilmiş oluyor. Yani crosshair'ımın, aim'imin rengi, aim'imin rengi tamamen kırmızı oluyor. E, play diyorum, single player diyorum. Ben şuradan hemen size oyunun e, nasıl çalıştığını, nasıl oynandığını bir göstereceğim. Şöyle deneme diye bir dünya açalım şuraya mesela. E, nasıl oynandığını size bir göstereyim. Yani bombalar nasıl gözüküyor, silahlar nasıl gözüküyor, mantık ne, nasıl şekilde oynuyoruz falan size iyice bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar e, bakın burada Countercraft'ın tamamen e, burada şeyleri, itemları var. E, M dört A dört alalım mesela elimize, keleşi alalım, ondan sonra FAMAS'ı alalım. Ondan sonra bunu asiktir et alma. Bir tane küçük silah da alalım. Deagle alalım, tamam. Ee, P doksan alalım bir tane elimize. Ondan sonra bombaları alalım. Bombaları göstermek istiyorum size şöyle. Sisten yanıcıya kadar ve grenade'i de alalım şöyle. Grenade de şurada dursun. Ee, ondan sonra C dört var burada bakın. C dördü burada gösteremeyeceğim ama C dördü sadece e, girdiğimizde, multiplayer'e girdiğimizde görebileceğiz. E, zaten arkadaşlar bunun şeyi gelecek. Hani e, Nasıl söyleyeyim size? Tamamen bir serisi gelecek Ozanlarla beraber çok güzel serisini yapacağız. Onu da söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar M dört A dört mesela böyle aynı şeydeki gibi, e, oyundaki kadar, yani oyundaki kadar diyeyim, sekme oranı var bakın. Çok az bir şey yani, çok az, bakın bak bak tak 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 böyle çok az sekiyor. Şimdi atı mesela vurmaya çalışalım şöyle. Tamam, yani bunda yine oyundaki gibi vurmak kolay. Keleş arkadaşlar oyundaki gibi fazla sekiyor bakın. Bak bir vuruşta gördün mü, hemen yukarı doğru sekmeye başladı bak. Bir vuruşta hemen yukarı doğru sekmeye başlıyor arkadaşlar keleş. Ee, yani tamamen oyundaki ayarlar burada da geçerli. Hani ne ne kadar sekiyor, hangi silah nasıl kullanıyor falan, bunların hepsini burada kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz elinize alıyorsunuz, sol tıkla ateş ediyorsunuz, ateş ediyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Sol tıka basarak ateş ediyorsunuz. E, FAMAS'la aynı şekilde böyle hızlı şekilde tarayabiliyoruz. E, Deagle aynı şekilde vuruyor tabii ki de. Bakın böyle tak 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 diye vuruyor. E, Deagle'ın da böyle bir özelliği var. Bakın P doksanı aldım. Hemen elime bakın. Aynı Deagle'da da aynı, aynı işlem oldu. Bakın elime hemen skinler geliyor bakın. P doksanda benim bir skinim var ya hani. Eee... Envanterimde hani bir skin atadım ya. Burada bile bakın single player'da bile elime hemen P doksan alınca bakın e, skin'i geliyor. Gördünüz mü? Hemen kırmızı renkli P doksanımın güzel skin'i geldi elime. P doksanda arkadaşlar aynı şekilde e, çok güzel bir şekilde şeyleri e, karşımızdakileri tarıyor bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel tarıyor. Şimdi bombalar işin asıl e, gerçekten hani neyi diyeyim, işin aslı diyelim yani, işin aslı bombalar. Şu flash bombası arkadaşlar çok pis gerçekçi. Onun dışında hani yanıltıcı bomba da gerçekçi. Smoke zaten aşırı gerçekçi. Mesela smoke şöyle bir arkadaşlar bırakalım şuraya. Bakın. Bildiğiniz sis ya, evet bildiğimiz sis çıkıyor arkadaşlar önüne. Kocaman sis oluyor, oyundaki gibi sis oluyor bakın dumanlarla. Çok güzel sis yapmışlar. Bak içine falan saklan. İstersen hani e, bir ta, rakip takımı seni görmemesi için önüne at. Hani aynı oyundaki gibi kullan. Ah, bir süre sonra da bitiyor. Aynı oyundaki gibi. E, ondan sonra e, yanıcı var arkadaşlar. Ateş bombası var. Alev bombası. Bunu da atınca e, etrafı böyle güzel bir şekilde yakıyorsunuz yani. Bu da çok güzel bir şey. E, rakiplerin gelmesini falan engellemek için böyle yakıyorsunuz. E, onun dışında yanıltıcı var. E, nereye atarsanız tabii bu da oraya, oraya doğru yanıltıyor rakibi. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Üstüne doğru yaklaşıyorum. Gördünüz mü? Silah sesi çıkartıyor burası. Silah sesi çıkartıyor bakın. Yanına yaklaşıyorum. Gördünüz mü bak. Böyle yanından geçene falan. Buralar yakınlardakine yanıltıyor. Ananı suyum nerede nerede diyor. Bakın o da aynı oyundaki gibi bir süre sonra patlıyor. Oyundakini de oynayanlar bilir. Çok sık oynayanlar bilir. Ee, yanıltıcı bombalar arkadaşlar bir süre sonra pat ediyor, patlatıyor. Hatta korkutuyor falan ee, bizim içimizde. Ozanları falan böyle korkutmuştu geçenlerde. Çok gülmüştük. Eee Şey yanıltıcı bomba bir süre sonra pat diye patlıyor arkadaşlar. Aynı oyundaki gibi. Ee, Flash da aynı. Çok e, gerçekten gerçekçi, kör ediyor. Bildiğiniz kör ediyor. Şimdi şöyle bir atalım flash'ı. Bak. Evet.
Böyle bir gerçekçilik hani olamaz. Gerçekten olamaz. Arkamı dönüyorum, aynı şekilde az kör oluyorum mesela. Bak, gördün mü? Çok az bana etkisini gösteriyor. Ya bunu ayarlayan gerçekten eline, koluna, bacağına, her yerine, şeyine, meyine, tövbe estağfurullah. Her yerine sağlık gerçekten arkadaşlar bunu hazırlayan. Bu muazzam bir şey yani, ileride bu gerçekten çok büyük e, bir, nasıl söyleyeyim, e, şey olacak yani, nasıl söyleyeyim böyle e, ne lan <laughs> çok büyük bir işte ünlü olacak mod paketi. Herkes oynayacak yani. Diyeceğim şeyi bulamadım. He, trend olacak, moda bu olacak artık ileride. Gerçekten Minecraft'ta tamamen tam anlamıyla, tam zevkiyle C S G O'yu getiriyor. Bomba kurmayla bomba çözme de var yani, hani o kadar gerçekçi. Şimdi bombayı burada kuramıyoruz arkadaşlar. Burada kurmayı gösteremiyorum. Multiplayer'da e, girdiğimizde rekabetçide bombayı kurup e, defuse kitimizle, kit, kit ne lan? Defuse kitimizle, kit çıktı aslında ama kit ne ya? Kit çocuk demek. E, defuse kitimizle e, çözebiliyoruz hani kısa sürede. O yoksa böyle uzun sürede falan. Gerçekten e, çok muazzam ve gerçekçi. E, ve gün geçtikçe güncelleme geliyor. Gün geçtikçe e, bu mod paketi güncelleniyor. E, ben hani böyle bir şey ömrüme kadar, şu an şu anki güne kadar görmedim yani. Ömrüm boyunca görmedim. E, bu grenade'i de bir atalım, bakın nasıl patlattığını görün şöyle etrafı. Evet, böyle bir etki veriyor. E, Game Mode sıfıra geçelim hatta, öyle bir görelim etkisini. Şöyle Game Mode sıfıra geçelim, bombamızı atalım. Lan dur, etki vermedi, dur bekle, ileri attık çünkü, dur. Game Mode bir. Grenad, lan grenad nerede lan? Hah, burada, tamam, köşedeymiş, görmemişim, tamam. Ee, şöyle Game Mode sıfıra geçelim. Şunu atalım şöyle önümüze. Evet, gördüğünüz gibi etkisini gördünüz. Ee, tamamen e, karşınızdaki düşmana etkisini gösteriyor. Tabi ağır bir şekilde gösteriyor düşmana. Ee, bu şekilde işte arkadaşlar. El bombası, bilmem e, smoke bombası, yanıltıcı bomba, flash bombası, hepsi arkadaşlar gördüğünüz gibi tam anlamıyla çok gerçekçi. Ee, diyorum ve burada videoya son veriyorum. Arkadaşlar ileride bunun çok güzel, ileride dediğimde zaten, zaten hani e, bugünler içerisinde çok güzel e, serisi gelecek, haberiniz olsun. Takipte kalın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> C S G O, Counter Craft, Counter Craft, Counter Craft, tak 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 tak. Mermi bitti. Evet, mermi bitti. Sıçarım ağzına, mermi niye bitiyor? Tak tak tak, katliam katliam katliam. Batu Reis katliam yapıyor. Batu Reis katliam yapıyor, evet. Gördüğünüz gibi Batu Reis katliamcı. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, görüşürüz.